AK Parti Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, ümmetin kadınlarını çıplaklığa sevk eden ve eşcinselliği savunan Melek Mosso'ya ümmetin itirazlarına rağmen konser verdirtti ve kendisi uyarıldığı vakit ise birlik ve beraberlik namına ayrışmaya sebebiyet vermemek için bu konseri iptal ettirmedim dedi. Sevgili Cüneytciğim, bizler eşcinsellerle ayrışırız. Ayrışmazsan bir problem vardır demektir. Bizler kendi namusumuzu örteriz, soymayız, soymaya teşvik etmeyiz. Teşvik edenlerle de birliktelik kurmayız. Kurarsan bir sıkıntı vardır demektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendi namusuna karşı kıskançlığı olmayan deyyustur buyuruyor Cüneytciğim. Deyyus kimdir ya Resulallah diye sahabe efendimiz sorunca o domuz cinsindendir buyurmaktadır. Yani Cüneytciğim, biz kendi namusumuzu soymaya teşvik edenlerle bir birliktelik sağlamayız. Biz deyyusluk yapmayız. Yaparsak bir problem vardır demektir. Hadise göre hareket edersek bizlerin kendi kadınlarını örtmesi lazım. Sayın Cumhurbaşkanım, siz bir yerde burnunu göstermeye haya ederdi, utanırdı süt ninem diyen Necip Fazıl Kısakürek'in anma programını düzenleyeceksiniz. Başka bir yerde belediye başkanınız ümmeti eşcinselliğe ve çıplaklığa sevk eden bir kadına konser verdirtecek. Bu işte bir tezatlık yok mudur? Biz sizi Sultan Abdülhamit Han'a benzetirdik. Biz Sultan Abdülhamit Han'ın yolunda olduğunuz için size desteklerimizi verdik. Şimdi bu tür olaylar olmuş olsaydı Abdülhamit Han döneminde olma ihtimaline bile müsaade eder miydi? Sizi severiz ve size İslam yolunda olduğunuz için destek veririz. Bugün ise sizden beklentimiz sizin yolunuzda olmayan kimselere gerekeni yapmanızdır Sayın Cumhurbaşkanım.